Urla'da gayrimenkul piyasasını konuşmadan evvel bu güzel ilçemizi biraz daha detaylı bize anlatabilir misin?
İsterseniz bir böyle bir Urla'nın bir fotoğrafını çekelim teknik anlamda. Urla otuz yedi güzide mahalle ve on dört köyden oluşuyor. Ee, yaklaşık yedi yüz kilometre karelik bir yüz ölçüme sahip. Kıllarda canlanması adına Yalova ili kadar diyebiliriz yaklaşık. Ee, bunun dışında iki bin yirmi birde de yapılan nüfus ölçümünde yetmiş iki bin nüfusu da bünyesinde barındıran sadece İzmir'in değil Türkiye'nin gözbebeği bir ilçe. Urla'yı en fazla ön plana çıkartan şey aslında İzmir ili içerisindeki konumu. Çünkü Türkiye'nin üçüncü büyük şehrine sadece otuz dokuz kilometre uzaklıkta Urla yaklaşık ve aracınızla otuz dakikada İzmir merkeze gidebiliyorsunuz. Bunun dışında yani İzmir merkezden otuz dokuz kilometre uzaklıkta müstakil bir hayat sunuyor size. Bunu da güzel iklimiyle desteklediğinde çok keyifli bir yaşam oluyor Urla'da. Bir de Urla iki sosyal özellik anlamında oldukça güçlü. Çok yol kat etmiş. Birincisi gastronomi konusunda, ikincisi de kültür ve sanat etkinlikleri anlamında gerçekten ilçe bu iki değerle çok ön planda kalıyor.